Arkadaşlar merhaba. Biz bugün video çekiyoruz. Ne videosu acaba? Mickey'li video. Mickey Mouse. Mickey Mouse videosu çekiyoruz çünkü biz ne yapacağımızı biliyoruz. Selamun aleyküm herkese. Hayırlı cumalar. Anne gidelim kek yapalım mı?
Ay.
Gidelim kek yapalım mı anneciğim? Dur ben çıkartayım.
Tamam.
Anne kek yapalım lütfen. Lütfen. Lütfen anne. Lütfen.
Düşünüyorum.
Düşün düşün.
Düşünüyorum.
Anne yapalım.
Düşünüyorum.
Yapmasak mı, yapsak mı, yapmasak mı? Anne bana çiğ kek ayıracaktın.
Daha yapmadım ki çiğ kek ayırayım sana.
<laughs> Yapmadın evet. Hadi gel yapalım.
Düşünüyorum malzemem var mı diye.
Var var.
Nereden biliyorsun?
Babam almıştı.
<laughs>
Gel buzdolabından göstereyim mi sana?
Sen ne biliyorsun ne koyulacağını?
Gel gel.
Ne koyuluyor say bakayım. Say biliyor musun? Keke ne koyulduğunu.
Keki koyulur ama.
Hı.
Ben onu karıştırabilir miyim? Ben karıştıracağım onu.
Almina şuraya düzgün otursana anneciğim. Heh. Anlamıyorum seni. Keke ne koyulduğunu biliyor musun sen?
Hı. Aha, un, çikolata.
Hı.
Çikolatalı tatlının üstüne krem şanti, çikolata,
Hı. Hı. Hı.
un, kek. Kek koyacağım biliyor musun? Gel hadi yapalım.
<laughs>
Lütfen anne.
Ay dur bir dakika. Sen biliyor musun kek malzemesini?
Biliyorum.
Ne?
Koko,
Bu kadar mı?
krem şanti,
Başka?
yumurta,
Evet.
un,
Evet.
un, saç.
İyi, pislik seni.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar.
Onlardan kek oluyor yani.
Hı?
Sanki çok yiyorsun da.
Anne bana çiğ kek ayıracaktınız değil mi?
Çiğini yemek için istiyorsun. Ben seni biliyorum Almina.
Ama az, karnımız ağrır.
Hı hı. Anlıyorum seni bir tanem.
Anne çiğ kek yapalım mı? Anne lütfen. <laughs> Geldim. Hmm, ödüm koptu be. Koparsa kopsun. Kopsun kopsun bence daha iyi. Arkadaşlar size rüya anlatmamı istiyor musunuz? Rüyamda balonları şişire şişire patlatıyordum. Babamın rüyası da son.
<laughs>
Babamın rüyası da vardı.
Sen kendi rüyanı anlat. Başkasının rüyasını boş ver.
Hayır, ben babamın rüyasını anlattım. Babamın rüyası anneyi gördüğünü söylüyor.
Ya.
Hı hı. Anneyi görmüş rüyada.
Evet, seni çok seviyor.
Beni çok seviyor çünkü.
Ben de seni çok seviyorum.
Hmm. Mutlu ol.
Mutluyum zaten. Hani sen bana güzelliğim, annem, çiçeğim diyordun. Niye demiyorsun?
Güzelliğim annem, çiçeğim, balım benim. Çiçeğim, balım, ballıyım. Balım, bebeğim, benim, benim aşkım. Güzelliğim, güzellik. Hepinize dert olacağım bak görsen. Hepinize dert olacağım. Silvelerdiğin, orvelerdiğin hepinizi çatlatacağım. Hepinize dert olacağım bak görsen. Hepinize dert olacağım. Zilvelerdiğin, orvelerdiğin hepinizi çatlatacağım. Hepinize dert olacağım bak görsen. Hepinize dert olacağım. Zilvelerdiğin, orvelerdiğin hepinizi çatlatacağım.
Çok komik söyledin. Ay çok komik söyledin Almina. Komik misin sen?
Komik değil mi hiç?
Hiç.
Hiç hiç.